Guess mağazasına geldim arkadaşlar şimdi. Bakalım buranın fiyatları ne durumda? Girdik. Thank you, thank you. Girdik. Bayan reyonu on dokuz dolar. Cinsler kırk dolarmış arkadaşlar şu cinsler. Ee, şeyler, tişörtler de yirmi dolarmış. Ben yine çok Guess seven bir kişi değilim. Her tarafına Guess yazıyorlar. Hoşuma gitmiyor. Şöyle çanta var mesela siyah. yetmiş dolarmış. İndirimi nerede göremedim. kırk dolara bakın şeyler var. Ee, jeanleri satıyorlar. kırk dolara renk renk, beden beden. Bayan erkek aynı fiyat sanırsam. Şurada yine yüzde kırk indirimli ayakkabılar var. Mesela şu ayakkabı yüzde kırk indirimdeymiş. seksen dolar bu. seksen dolar yüzde kırk indirimi varmış. Hoş. Bu tarafta neler var? Montlar var yüzde kırk indirimde. Bakın şöyle gri bir mont var. yüz yirmi dolarmış. X X large. yüzde kırk indirim olsa kırk elli dolar iniyor. altmış yetmiş civarlarına geliyor. Evet, Guess de bu şekilde arkadaşlar. Genelde bayan ürünleri var burada. Erkek ürünü göremedim. Bakın şöyle hırkalar var. yirmi beş dolar diyorlar bunlara. Bak bu fiyatlar iyi mesela. Bunları diğer mağazalarda altmış yetmiş dolardan aşağı bulamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle laciverti de var. Ya, fanı açtılar şimdi. Acayip ses geliyordur kulaklığa. Şöyle gömlek var yine yirmi beş dolara. Pantolonlar var kumaş. yirmi iki dolar. Renk renk. Grisi var. Aa, yine burada yirmi beş dolara kazaklar var. Trikolar. Eşofman üstü gibi şeyler var. on beş dolara. Bunları beş dolara verseler almam ben açıkçası.
Ee, yukarıda bakın yirmi dolara güzel bir kombin yapmışlar. Gömlekler falan. Güzeli de var, çirkini de var. Pantolonlar var yirmi dolara. Bakın şöyle bir pantolon var. Black Mallet diye geçiyor. yirmi dolar. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyorum şimdi. Karşıda Calvin Klein var. Oraya gireceğim. Polo'ya girdim. Polo'da şöyle sweatshirtler falan var. on iki on üç dolara. on altı dolara şu Lacoste'lar varmış. Hiç güzel değil. Pantolonlar yirmi dolar. Şöyle pantolonlar var. Şu montlar elli dolarmış. Şöyle mont var. Şöyle bayan montları var otuz dolara. Pembe, sarı, mavi. otuz dolar. Mont için iyi fiyat. Polo montu. Bakın şöyle sarı mont var otuz dolar. yirmi dolara şöyle yelekler var. Yine yirmi dolara böyle gömlekler var. yirmi iki dolara şöyle pantolonlar. yirmi dolara aa, erkek için olanlar var. Kolsuz montlar. Şişme mont ne diyorsa artık bunlara. Yine kışlık montlar var. Şöyle kırk dolar erkek için. Güzelmiş ha bunlar. Bu tişörtler var. Yalnız tişörtlerin fiyatını göremedim. Bakayım belki sticker'ında yazıyordur. Sticker'ında otuz dört yazıyor ama herhalde on dolar burası her şey. Şurada gördüklerinizin hepsi on dolar. Şöyle tişörtler var. Polo'nun. Öyle değişik değişik gömlekler, yüzde yirmi beş indirim, seksen indirim. Buraya yığmışlar arkadaşlar. Ne varsa yığmışlar. Şurada Polo'daydım. Çıktım. Calvin Klein'e doğru gidiyorum. Arkadaşlar. Bakın burada bir tane saatçi var mesela.
Bakalım Calvin Klein'da fiyatlar nasıl? Ya burası bayağı büyük bir yer ve hani bütün mağazalar var. Açıkçası fiyatlar olarak ben e, diğer girdiğim spor mağazalarda pek bir şey görmedim ama Polo'da bir indirim vardı. Bakalım Calvin Klein nasıl arkadaşlar. Şu an bayan reyonundayım arkadaşlar. Bakın kırk dolara buradaki şeyleri alabiliyorsunuz. otuz dolar. Şöyle eşofmanlar var. kırk dolara. Görüyorsunuz. altmış dolara outwear diyor. Şöyle mont tarzı şeyler var. Ya ben Calvin Klein ma- e, markasını çok sevmiyorum. Çünkü eşek gibi koyuyorlar e, şeyin üstüne. Nal gibi okunuyor yani. Bakın şöyle. Ben çok sevmiyorum markayı göstermeyi. Calvin Klein. Montlar seksen dolarmış. Ben Marshall'a falan gittiğim zaman orada da bu fiyatlarda oluyor. Şöyle erkek reyonuna doğru gideyim. Bunda boxer'lar falan satıyorlar. Kaç paraymış bunlar? Ee, altmış dolar yazıyor normalde ama büyük ihtimalle daha indirimdedir bunlar ama bunlar Marshall'da on beş yirmi dolar alıyorsunuz böyle kutusunu. Nerede yazıyor bunların fiyatı? Göremedim. Şu tarafta Lacoste'lar falan var. Onlara bakalım. Şöyle yine asker desenli montlar var. Arkadaşlar altmış dolara düşmüş erkek montu. altmış dolar. Şapkalar var yirmi beş dolar. Şöyle kazak var, süeter. otuz beş dolar süeter diye geçiyor burada kazaklar. Bak burada da ortasında C K yazıyor. Ama bak bu kazak biraz daha şeymiş yani. Daha böyle tam futbolcu giyinimine benziyor. <laughs> Bakın şöyle jean, jean var. O da sanırsam o da otuz beş dolar civarı, fiyatını yazmamışlar. Düz siyah var. Bak bu alınabilir mesela. Düz siyah bir süeter. yüzde otuz. No, thank you. Şurada eşofmanları var arkadaşlar. yüzde otuz indirim var diyor. Ee, üstlerde ve altlarda. Fiyatı neymiş diye bakalım bir. yetmiş dolar. yüzde otuz iniyor. yirmi dolar düşse elliye geliyor aşağı altı. Üstünün fiyatına da bakalım.
Üstünün fiyatını bunu da göremedik. Şurada bakalım. Bu da seksen dolar. Onda da yüzde otuz ise aa, yirmi dolar altmış dolar civarına geliyor. Calvin Klein'da aşırı bir indirim göremedim açıkçası. Hani e, şey olarak. Ve bakın yani şu kenarlarında hep Calvin Klein, Calvin, Calvin, Calvin. Oh my god. Sevmiyorum abi o kadar göstermeyi. Bak şu grisi güzelmiş. Çok belli olmuyor yazısı. Şurada sadece üstler var erkek için. Onlarda da yüzde otuz indirim varmış. Üstler, altlar. Fiyatları neymiş? otuz beş dolar civarında. Evet arkadaşlar. Calvin Klein'in mağazası da bu şekilde. Buradan da çıkıyorum. Bakalım ne var. Arkadaşlar Tommy Hilfiger.
Gap mağazasındayım. Maske satıyorlar. üç tanesi beş, sekiz tanesi on beş dolar. Paket yapmışlar. Böyle maskeler var. Güzel bez maskeler. Bunlar üçlü. Kulağım üşüdü ya. Dışarısı soğuk. Pantolonlar var yirmi dört dolara. Bayan pantolonları bunlar. yirmi dolara yine, ee, pantolonlar var. Şurada yüzde altmış düşmüş kazaklar var. Evet. Burada yirmi beş dolara şöyle yine Gap'ın pantolonları var. yüzde kırk indirimli şöyle montlar var. yetmiş dolar. on yedi dolara trikolar var arkadaşlar. Şu gördüğünüz trikolar on yedi dolar. yüzde yetmiş indirimde şu elbiseler var. Ne diyor bunun fiyatına? yetmiş dolar diyor. Bakın şurada var. yetmiş dolar. yüzde yetmiş indirim varmış bunlarda. Gayet güzel. Böyle hırkalar var. yirmi dolara arkadaşlar. Ee, yüzde elli indirimli penyeler var. kırk dolarmış şu.
Bak Gap'ın, Gap'ın fiyatı iyi genelde. Sevdim. Şöyle erkek tarafına geçelim. Bunlar biliyorsunuz Gap ünlü, millet giyiyor. Şöyle dokuz, dokuz dolara kolsuz Gap'ın montu var. Şöyle. Bakın X S diyor. Şu montlar kırk dolara düşmüş. Yine Gap'ın otuz dolara eşofman altları var. Şu şekilde asker style'da yapmışlar. otuz dolara veriyorlar bunları. yirmi beş dolara da üst eşofmanlarını veriyorlar. Şortlar var yirmi dolar. Kapşonlular otuz dolar. Bakın şurada da kapşonları hep dizmişler zaten. Kapşonlu, fermuarlı, fermuarsız otuz dolar. yüzde kırk indirimli şöyle yağmurluk gibi montları var. Kaç paraymış? yetmiş dolarmış bu. Yine burada kırk dolara eşofmanları var Gap'ın. İyi bak bunlar da çok Gap yazmıyor. Fermuarı da var. Diz kısmını da esnetmeli yapmışlar. Ama kırk dolara veriyorlar. Siyahı var böyle. Şöyle acayip bir cep koymuşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şurada askeri desenlisi varmış. otuz dolara. Evet. Gap'ın fiyatları bu şekilde. Arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar size Starbucks'ı da çekmek istedim. Bakın burası New York Long Island'da bir Starbucks dükkanı. Tabii şu an e, Covid'den dolayı biraz daha e, oturmaya falan izin vermiyorlar. Şöyle ürünler var. Fiyatlar da bu şekilde. Türkiye'dekileri bilmiyorum. Türkiye'de neler var. Fiyatları yazıyor. Ben şundan aldım. Brownie aldım. Bir de mocha aldım. Bekliyorum. Şu var. Kruvasan var. Fiyatı yazıyor. Sandviçler var. Kafelerin fiyatları da şunlar arkadaşlar.
Bye, Pedro. Say bye.